Bugün sizin için yazar Muhammed Kurtcephe'nin üniversite yıllarından gerçekten çok etkileyici, insanın içine işleyen bir anısını konuşalım diyoruz.
Evet.
Hani o yoksulluğun belki hissedildiği ama tam adının konmadığı zamanlar vardır ya.
Hı hı.
İşte öyle bir dönemden çok çarpıcı bir kesit sunuyor yazar bize. Kurtcephe'nin kendi yaşadığı bir olay bu ve soğuğun nasıl sadece havada değil, ruhta da hissedildiğini göreceğiz beraber. Kaynağımız da Kurtcephe'nin Ne Zaman Kar Yağsa İçim Üşür Benim başlıklı o bilinen yazısı. Buradaki amacımız aslında şu: bu yoğun metinden yazarın o anki kırılmasını, hani bir sorunun yarattığı o sarsıntıyı ve bunun yıllar süren etkisini biraz daha anlaşılır kılmak.
Burada asıl ilginç olan şey bence kişisel ve çok anlık bir deneyimin, yani o üşüme hissinin nasıl bu kadar kalıcı bir duygusal iz bırakabildiği. Yani bir soruyla insanın kendi durumuna dair algısı nasıl bir anda değişiyor, hafıza bu anları nasıl saklıyor, bunlar üzerine biraz kafa yoracağız gibi.
Evet, yazar bizi önce o dönemin atmosferine götürüyor. Lise yılları, kunduralara pençe çakılan, hani o tek ceketin yakası kaldırılarak soğuktan korunulan günler.
Kaban, palto falan bunlar yok yani o zamanlar. Bilinmiyor bile belki.
Aynen öyle. Tek güvencesi o liseden kalma ceket. Ve onunla hani havası soğuk insanı sıcak derler ya, öyle bir şehirde üniversiteye başlıyor. Başlangıçta bir umut var, yeni bir hayat.
Evet, evet. Hatta yılın ilk karı yağdığında bunu bir tür şeyle, huzurla karşılıyor. O ana kadar durumu kanıksamış gibi ceketiyle idare ediyor işte.
Yani kar dışarıda yağan bir şey sadece. Henüz onu o kadar da etkilemiyor.
Aynen. Ta ki o beklenmedik karşılaşmaya kadar.
Üniversiteden şehre inerken bir arkadaşıyla karşılaşıyor. İşte orada ayaküstü sohbet ederlerken arkadaşı o meşhur soruyu patlatıyor. Üşümüyor musun?
Tam o an işte, kritik an.
Evet, devam ediyor. Kabanıyor, palton yok mu?
İşte bu soru bir anlık böyle bir farkındalık şoku yaratıyor. Yazarın kendi kelimeleriyle o an o soruyla üşüdüm diyor. Hava buz kesti, hayat durgunlaştı.
Ne kadar güçlü bir ifade değil mi?
Kesinlikle. Daha önce belki de bilinçaltına ittiği, hani görmezden geldiği bir gerçeklik pat diye yüzüne çarpıyor. Soğuk artık sadece dışarının soğuğu değil, yoksunluğun, belki çaresizliğin o içsel soğuğuna dönüşüyor bir anda.
Yo, üşümüyorum diyor ama sesi titriyor.
İşte o titreyen ses aslında içeride kopan fırtınanın dışa vurumu sanki. Sonra kendi kendine soruyor. Kaban neydi? Palto neydi? Üşümek de neydi? Evet, yani yıllardır aynı ceketle yaşamış, idare etmiş.
Ama bu basit soru bütün o savunma mekanizmalarını yıkıyor ve onu iliklerine kadar üşütüyor.
Çok etkileyici gerçekten.
Bu an sadece maddi bir eksikliğin farkına varma anı değil bence. Aynı zamanda sosyal bir kırılganlığın da hissedildiği bir an. Yani başkalarının normalleri var, bir de kendi gerçeği var. Aradaki o uçurumu fark ediyor. Bir sözcüğün, basit bir sorunun insanın kendine ve durumuna bakışını nasıl bir bıçak gibi kesip değiştirebileceğinin çok çok güçlü bir örneği bu.
Kurtcephe'nin kaleminin gücü de burada ortaya çıkıyor zaten. O anı, o içsel çatışmayı o kadar yalın ve güçlü aktarıyor ki, o soğuğu biz de hissediyoruz sanki okurken.
Aynen öyle.
Peki bu anın kalıcı etkisi ne oluyor sonuçta? Yazar yazısını şöyle bitiriyor. İşte artık ne zaman kar yağsa o günü hatırlarım, içimi bir daha üşüme kaplar, soğuğu iliklerimde hissederim. Yani o an, o soru kar yağışıyla mühürleniyor adeta.
Hı hı.
Ve her kar tanesi geçmişteki o kırılganlık anını tetikler hale geliyor.
Bu aslında travmatik veya yoğun duygusal anıların nasıl işlediğine dair de önemli bir nokta. Yani sıradan bir olay, burada kar yağışı mesela. Geçmişteki yoğun bir duygusal ve fiziksel hissi, o ani üşümeyi, farkındalığı, belki utancı tekrar tekrar yüzeye çıkarabiliyor.
Evet.
Beden ve zihin o anı unutmuyor aslında ve benzer koşullar oluştuğunda onu yeniden aktive ediyor. Bu hafızanın sadece bilgiyi değil, duygusal izleri de nasıl taşıdığının bir göstergesi.
Peki tüm bunlar dinleyicilerimiz için ne ifade ediyor acaba? Muhammed Kurtcephe'nin bu içten anlatısı, bize basit bir sorunun, sıradan gibi görünen bir anın bile yıllar sonra ruhumuzda nasıl bir ürperti yaratabileceğini hatırlatıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Bir anlık farkındalığın insanın kendine dair algısını nasıl kalıcı olarak şekillendirebileceğini görüyoruz.
Ve belki de şu soruyu sormak lazım kendimize. Sizin hayatınızda da böyle dönüm noktası olmuş, belki çok masumca sorulmuş bir soruyla veya beklenmedik bir olayla tetiklenen ve dünyaya ya da kendinize bakışınızı değiştiren anlar oldu mu? Hani kendi hassasiyetlerimizin kökeninde buna benzer unutulmuş gibi duran ama aslında derinde iz bırakmış anılar yatıyor olabilir mi? Biraz bunun üzerine düşünmek ilginç olabilir.